Evet, bu bir İsrail devlet projesidir. Orta Doğu'da Irak'ın bölünmesi, Suriye'nin bölünmesi, İran'ın bölünmesi ve Türkiye'nin bölünmesi. Özerkliğin hukuki altyapısını oluşturmak hedefleniyor. Bu konuda Öcalan'la da anlaşılmış olduğu anlaşılıyor. Öcalan, federasyondan bahsetmeyin, Türkler gıcık oluyor diyor. Biz bunu yerel özerklik, yerel yönetimler üzerinden yapacağız diyor. Ve Mondros Mütarekesi sonrasında İstanbul'da İngilizlerle anlaşalım diyenlerin teslimiyetçiliği Numan Kurtulmuş'un teslimiyetçiliğinden daha az bir teslimiyetçiliktir. P K K terör örgütünün elebaşları Cemil Bayık, Murat Karayılan, biz Türkiye ile havada karada çarpışmaya hazırız, teröre devam etmeye hazırız derken bu kadar ağır bir şekilde ezilmiş olmalarına, Türkiye'den temizlenmiş olmalarına, kilit pençe harekatıyla canları okunmuş olmalarına rağmen bu kadar küstahça konuşurken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığında bulunan Atatürk'ün koltuğunda oturan adam Türk gençlerinin karşısına çıkıp bizi mahvederler diye nasıl konuşabilir? Ama durum budur. Hadi çıkıp yapmadım ben, böyle konuşmadım desin. Evet, bu bir İsrail devlet projesidir. Orta Doğu'da Irak'ın bölünmesi, Suriye'nin bölünmesi, İran'ın bölünmesi ve Türkiye'nin bölünmesi. Şimdi anayasanın girişine Türkiye'yi üç milletten, Türk milletini üç milletten oluşur gibi gösteren bir ibare koymak, ilk üç maddeyi dokunmamak, fakat altmış altıncı ve kırk ikinci maddeleri boşaltarak, değiştirerek ilk üç maddeyi anlamsız hale getirmek ve bu arada yerel yönetimler sözleşmesine koymuş olduğumuz çekinceleri kaldırarak özerkliğin hukuki altyapısını oluşturmak hedefleniyor. Bu konuda Öcalan'la da anlaşılmış olduğu anlaşılıyor. Öcalan, federasyondan bahsetmeyin, Türkler gıcık oluyor diyor. Biz bunu yerel özerklik, yerel yönetimler üzerinden yapacağız diyor. Ve bu süreç, yani P K K ile yapılan pazarlıklar birinci müzakere sürecinden farklı olarak daha hızlı gelişiyor. iki bin dokuzdan iki bin on beşe kadar sürmüştü. iki bin on beşte Dolmabahçe Mütabakatı denilen mütabakatla sonuçlanmış ve hemen arkasından seçim olmuştu. Ve seçimde A K P iktidardan düştü. P K K ile imzaladığı mütabakattan dolayı. Şimdi çok daha hızlı bitirip araya seçimle bir mesafe koymak istiyorlar. Ama bu sefer O sandığa Türk milleti onları çıkamayacakları şekilde gömmeye hazırlanıyor. Evet, bu bir İsrail devlet projesidir. Orta Doğu'da Irak'ın bölünmesi, Suriye'nin bölünmesi, İran'ın bölünmesi ve Türkiye'nin bölünmesi. Özerkliğin hukuki altyapısını oluşturmak hedefleniyor. Bu konuda Öcalan'la da anlaşılmış olduğu anlaşılıyor. Öcalan, federasyondan bahsetmeyin, Türkler gıcık oluyor diyor. Biz bunu yerel özerklik, yerel yönetimler üzerinden yapacağız diyor. Ve